Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle yeni aldığımız balıkları alacağız bugün aldık da yavrular. İsterseniz şimdi koyalım. Alıştılar, biraz beklettik biz. Hadi şimdi
İlk önce akvaryumumuzun
şurasını açıyoruz. Ulan.
ve kenara çekiyoruz.
Ve bu arada bunu eskiden biz akvaryum şeyi yaptık. Akvaryum lambası. Bu arada bu fileye bir tane gün almıştık. Bazılarını alıyoruz. Yani biri direkt filenin içineydi de. Çok teşekkürler balıkçık. Seni hemen şöyle bırakalım. Hadi balık.
Tamam.
Balık.
Bekle biraz. Hemen direkt şuraya hızlıca. Heh.
Hadi iyi balıklar. Bekleyin. Alıyoruz. Merak etmeyin, siz aldık. Yeni evinize geliyorsunuz. Olacak. Kaç kaç. Balık var mı içinde?
Onu şöyle bir ters çevir bakalım. Dur.
Yok yok. Balık yok içinde.
Yok mu? Tamam. Elini hızlıca. Ha.
Kaç balık var? 2. 2. Bir kılıç, bir komando, yeni çöpçü. Ya neden siz yalnız buraya geldiniz? Aa, kılıç balığını yakaladım. Bir komando kaldı sadece. Yeni çöpçü balık. Ya kılıç balığı çıksana ya. Sen ne inatçıymışsın ya. Hadi komando, bir tek sen kaldın. Yeni çöpçü balığı. Ya bu da çok kaşınganmış ya. Aldık. Aldık. Bunu da hemen koyuyoruz. Hadi. Saldık.
Şimdi filemizi kontrol edelim. Başka balık var mı? Dur bakayım bir dakika.
Var. İçinde var. Hadi. Bitti. Bitti.
Bakalım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Tamam. Şimdi Ediz Alp'ciğim. Filemizi şöyle kenara koyacağım. Bir dakika, bir dakika.
Bunu da buraya koyalım.
Şu suyumuzu alalım.
Burada. Şimdi yeni balıklar. Kılıç balığımız şurada. Aa, şu renkli balığa bakın. Onlar ne?
Tetra onlar.
Evet. Sarı olanlar mı? Onlar fosforlu balık.
Evet. Şurayı bir sileyim Ediz Alp'ciğim.
Ve yeni komando. Yani çöpçü. Bunlar ne yapıyor burada?
Nasıl?
Adaşıyorlar.
Tetraların renkleri çok güzel değil mi?
Ay çok sarılar böyle. Sapsarılar. Kılıç balığını görüyor musunuz mu? Şöyle siyah kuyruğu var. İniyor. İki tane dişi izliyor onu. İki dişi. İki tane dişi kılıç balığı değil mi? Onların bu.
Bunlar renkli olanlarımız da tetralar gördüğünüz gibi.
Aynen. Şunlar.
Evet, bunlar tetra balıklarımız.
İki tetra var. İki. İki tetra.
Lepisteslerimizi de aynı akvaryumumuza koyduk.
Hayır. Şu siyahlı yalnız çok değişik.
Yavru balıklarımız da var. Evet, gördüğünüz gibi.
O trafik polisi gibi.
Evet. Gördüğünüz gibi şunlar sarılar.
Komando, şurada çöpçü balığımız var. Bir tane. Başka bir tane de var. İki tane çöpçü balığı var. Yavru çöpçü balığı.
Bu balıklar kimin?
Benim ve ailemizin. Bak, kılıç balığı yukarıda yüzüyor. Kılıç balığı.
Lepisteslere güzel uyum sağladılar.
Yani. Bak, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Bu da yeni gelen çöpçümüz, komando çöpçümüz.
Aynen, komando çöpçü. Başka bir komando çöpçü de var ama. İki de öbürü şu an tırsıyor mu saklanıyor mu anlamıyorum.
Güzel bak, yeni gelen tetranın peşinde dolanıyor lepistesler.
Neden?
Bilmem, renkleri çok hoşlarına gitti belki de.
Aynen.
Evet, öbür komando çöpçümüz de arka tarafta gördüğünüz gibi.
Komando büyük olan görüyor musunuz? Onun adı komando. Bu arada. Şurada neden balıkların hepsi şurada toplanmış?
Peki herkese tavsiye ediyor musunuz bütün çocuklara böyle güzel akvaryumda balık beslesinler, onlarla ilgilensinler
Evet, tavsiye ediyorum. Yalnız şu siyahlı öbür tetradan küçük.
ve sorumluluk sahibi olsunlar, değil mi Ediz Alp?
Aynen.
Balıklara bakmak büyük bir sorumluluk ister, değil mi?
Yani şurada dişi kılıç balıklarımız var. Şu öbürü de, öbür erkek kılıç balığı da çok güzel yüzüyor. Yalnız çok güzel. Ver bunlar. Tetra'nın şunun peşinde dolanıyor hepsi. Tetra da kaçıyor bakın.
Peki arkadaşlarımıza ne diyoruz şimdi?
Görüşürüz.
Like.
Ve like atın. Ve kalp atın.
Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum. Hadi bay bay.